Girif Akademi'den herkese iyi günler. beşinci sınıfta yeni bir üniteyle karşınızdayız. Konu başlığımız çocuklar kuvvetin ölçülmesi ve sürtünme kuvveti olacak. Bugün ise kuvvetin ölçülmesini sizinle birlikte ne yapmış olacağız? İşlemiş olacağız. Evet, hemen şöyle ne yapıyorum? Sayfamı çeviriyorum ve dersimize başlıyoruz şimdi. Çocuklar şimdi geçen yıllardan siz normalde nedir? Kuvvetin ne olduğunu öğrenmiştiniz. İşte biz normalde kuvveti nedir? Kuvvet kelimesini gözümüzde canlandırmak nedir? Biraz zordur. zordur. Ancak işte etrafımızda gerçekleşen olaylar sayesinde biz ne yapabiliyoruz? Kuvvetin varlığını hissedebiliyoruz. Şimdi örneğin mesela yolda gidiyorsunuz çocuklar. Yolda yanınızda bir köpeğimiz var. Köpeğinizle birlikte giderken köpeğiniz aniden böyle ne yapıyor? Bir hızlanıyor. İleriye doğru atılıyor ve bu şekilde ileriye doğru atılmasıyla birlikte size karşı ne yapmış oluyor? Bir kuvvet uygulamış oluyor değil mi? Peki siz ne yapıyorsunuz bu durumda? Siz de hemen böyle köpeği işte tasmasından çekerek ne yapmış oluyorsunuz? Bir çekme kuvveti uygulamış oluyorsunuz. Peki bu durumda yola çıkarak çocuklar biz kuvveti nasıl tanımlarız? Şimdi kuvvet çocuklar, kuvvet dediğimiz şey nedir? İşte duran bir cisim, yani hareketsiz bir cismi nedir? E, hareketsiz bir cismi harekete geçiren, aynı zamanda hareket halindeki bir cismi hızlandırabilen, yavaşlatabilen veya durdurabilen, yine cisimlerin hareket yönlerini değiştirebilen veya cisimlerin şeklini değiştiren biz etkiyi kuvvet olarak ne yapmış oluyoruz? Adlandırmış oluyoruz. Kuvvet çocuklar itme veya nedir? Çekme şeklinde de olabilir. Evet, ne diyoruz? Kuvvet itme veya çekme şeklinde de olabilir diyoruz. Mesela işte kitabın sayfalarını çevirirken veya işte nedir topa vururken veya kapıyı açıp kapatırken, yine aynı zamanda çantamızın fermuarını açar, açarken ya veya çocuklar bardağı kaldırırken işte halat çekme oyunu gibi pek çok gibi birçok olayda biz ne yapıyoruz? Kuvveti uygulamış oluyoruz. Evet, peki çocuklar şimdi siz merak ediyorsunuz bu acaba kuvveti, kuvvetin büyüklüğü nasıl ölçülüyor? Çocuklar biz de, bizler kuvvetin büyüklüğünü ölçmek için ne yapıyoruz? Esnek cisimler üzerindeki etkilerinden yararlanıyoruz. Yani esnek cisimlerden yararlanıyoruz. Şimdi esnek cisim neydi? Esnek cisimler çocuklar bir kuvvet uygulandığında, bakın nedir? Bir kuvvet uygulandığında şekli değişen, kuvvetin etkisi ortadan kalktığında tekrar eski haline dönen cisimleri biz ne adlandırıyoruz? Esnek cisimler olarak adlandırmış oluyoruz. İşte mesela çocuklar nedir? Yayı örnek olarak verebiliriz. Veya lastik, yine aynı zamanda toka veya sünger gibi nedir? Cisimleri biz esnek cisimlere örnek olarak verebiliyoruz. Evet dedikten sonra artık ne yapıyoruz? Bakın esas e, konuya, dersimize girmiş oluyoruz. Yani konu başlığımıza gelmiş oluyoruz. Peki kuvvetin büyüklüğü ne ile ölçülür? Çocuklar bizler kuvvetin e, kuvveti ölçen aletleri biz dinamometre olarak ne yapıyoruz? Adlandırmış oluyoruz. Şimdi dinamometre içinde nedir? Sarmal yaylar vardır çocuklar. Yani sarmal yay olan bir alettir. Dolayısıyla bu yayların bazıları nedir? İnce yaylı olan dinamometreler vardır veya kalın yaylı olan nedir? Dinamometreler vardır. İnce yaylı dinamometreler ile nedir? Biraz daha hassas ölçümler yap yaparken kalın yaylı dinamometreler ile nedir çocuklar? Daha büyük yükleri, daha büyük kuvvetleri ne yapabiliyoruz? Ölçümünü gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi Çocuklar uygulanan kuvvet ya da asılan bir cisim yayın nedir? Uzamasını e, sağlar. Dolayısıyla kuvvet ne kadar büyük olursa, yani şuradaki kancaya çocuklar biz ne kadar büyük bir kuvvet uygularsak veya ne kadar büyük yük asarsak ne olmuş oluyor? Yay o kadar fazla uzamış olur diyoruz. Şimdi biz çocuklar e, bütün cisimlerin, yani bütün dinamometrelerin çocuklar nedir? Ölçebileceği maksimum bir ağırlık vardır. Yani demek diyelim ki mesela bu dinamometremizin çocuklar nedir? Ölçebileceği maksimum yük elli Newton'dur. Yani elli Newton'dan fazla olan cisimler ne yapıyor? Ölçmüyor. Çünkü dolayısıyla eğer dinamometreye bu çocuklar dinamometreye ölçebileceğinden daha fazla bir kuvvet uygulanırsa ne olmuş oluyor? Dinamometrenin yayının esnekliği bozuluyor ve dinamometre kullanılamaz hale gelir diyoruz. Evet, burada bir bilgi daha verelim çocuklar. Biz zaten kuvvetin birimi nedir? Newton, Newton olarak ne yapıyoruz? Adlandırmış oluyoruz. Yani dolayısıyla buradaki elli Newton nedir çocuklar? Bizim kuvvetin birimi olarak ifade etmiş oluyoruz diyoruz. Evet, hemen geçiyoruz çocuklar. Bir başka konumuza hemen geçiyoruz. Ne diyoruz? Onlara bakalım. Şu alttakilere. Şimdi birçok çeşit etrafımızda veya çevremizde çocuklar nedir? Birçok böyle dinamometre çeşitlerini ne yapabiliyor? Kullanıldığını görmekteyiz. Mesela işte dolayısıyla şurada bir dijital bir e, dinamometreyi ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Veya burada analog bir dinamometre varken veya işte şöyle el kantarları şeklinde de dinamometrelerin, dinamometreleri ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Şimdi çocuklar dinamometrelerin normalde nedir? Böyle hepsinin üzerinde nedir? Böyle eşit bölümlendirilmiş böyle kısımları ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Yani hepsinin belirli aralıklarla eşit bir şekilde bölmelendirilmiş olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Mesela diyelim ki benim bu dinamometrem yirmi Newton'u eğer maksimum yirmi Newton ölçebiliyorsa şurada nedir? yirmi Newton'u gösterecektir. Dolayısıyla burada her biri on Newton'a yani on bölme eşit on bölmeye ayrılmışsa demek ki bu her bir bölme iki Newton'u ne yapabiliyor? Ölçebilir diyoruz. Şimdi zaten onu birazdan ayrıntılı olarak ne yapmış olacağız? İşlemiş olacağız. Evet. Dedikten sonra hemen ne yapıyoruz? Bir sonraki konu başlığımıza geçiyoruz. Yani dinamometrenin ölçüm aralığını hesaplama diyoruz. Bunu şöyle yapalım çocuklar. Biraz daha ben burada ekranı büyütmek istiyorum size. Bu şekilde biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi çocuklar normalde nedir? Bir ölçüm aralığını biz nasıl hesaplıyoruz? Şu şekilde hesaplıyoruz. Hatta biraz daha ekranı büyütüyorum. Sizin için daha kolay olsun diye. Çocuklar normalde az önce söylediğim gibi dinamometreler nedir? Böyle üzerleri böyle e, eşit bölmelere ayrılmıştır. Yani diyelim ki benim mesela bakın bu dinamometrelerim demek ki neymiş? En fazla yirmi Newton'u ölçüyormuş çocuklar. Bakın en fazla yirmi Newton'u ölçüyormuş. Peki kaç bölmeye ayrılmış? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki on bölmeye ayrılmış. O zaman demek ki benim her bir bölmem çocuklar nedir? yirmi bölü, bakın yirmi bölü on dediğimiz zaman nedir? Demek ki benim her bir bölmem iki Newton'a denk geliyormuş. Demek ki şuradaki her bir bölme iki Newton'a denk geliyormuş. Diyelim ki mesela ben şöyle bir kalemlik aldım çocuklar. Kalemliğimi getirdim. Dinamometremi astığım zaman çocuklar bakın Göstergenin nereye geldiğini görüyorum. Gösterge şöyle bir ve iki değil mi? Şöyle ikinci bölmenin üzerine geldiğini görüyorum. Demek ki o zaman nedir? Her bir bölme çocuklar iki Newton olduğuna göre iki çarpı iki dediğim zaman çocuklar nedir? Benim kalemim demek ki ne oluyormuş? Demek ki ağırlığı dört Newton oluyormuş diyorum. Evet. Herhalde zaten hemen şöyle bir etkinlik yapalım çocuklar sizinle birlikte. Olayın biraz daha anlaşılması adına diyorum. Şimdi diyor ki burada bakın çocuklar. Şimdi bir oyuncak uçağımız var. Dinamometremize oyuncak uçağımız açılım, asılmış ve bunun ağırlığının ne kadar olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bakın kaç bölmeye ayrılmış? Bakın bir, iki, üç, dört ve beş bölmeye ayrılmış değil mi çocuklar? Demek ki benim neymiş çocuklar? Her bir bölme ne kadar oluyor? elli bölü beş dediğimiz zaman demek ki her bir bölme on Newton'a denk geliyormuş. Peki benim çizgim nerede çocuklar? Bakın benim çizgim şurada. bir, iki ve üçüncü bölmede olduğunu ne yapıyorum? Görüyorum. Demek ki benim o zaman çocuklar on çarpı üç dediğim zaman ne olmuş oluyor? otuz Newton olmuş olur diyorum. Hemen yanındaki örneğe geçiyoruz. Şimdi bakalım bu da bizim çocuklar nedir? Ee, bu demek ki dinamometremiz on Newton, en fazla on Newton ne yapabiliyormuş? Ölçebiliyormuş. Peki kaç bölmeye ayrılmış? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on bölmeye ayrıldığını görüyorum, ayrıldığını görüyorum. Demek ki her bir bölmem çocuklar nedir? on bölü on olduğuna göre demek ki her bir bölmem ne olmuş oluyor? bir Newton'u ölçmüş oluyor. Peki benim göstergem nerede? Benim göstergem şurada çocuklar. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedide. yedide olduğunu görüyorum. Demek ki burası neymiş çocuklar? yedi çarpı bir dediğim zaman ne olmuş oluyor? yedi Newton oluyor çocuklar. Demek ki buradaki e, bu e, şeyde oyuncakla çocuklar yedi Newton ağırlığındaymış diyoruz. Evet. Şimdi baş, bakalım başka bir e, dinamometremiz var çocuklar. Bu dinamometremiz ise en fazla demek ki neymiş? beş Newton ölçüyormuş. Peki bakalım kaç eşit bölmeye ayrılmış? bir, iki, üç, dört ve beş çocuklar değil mi? beş bölmeye ayrıldığını görüyorum. O zaman ne diyorum buraya? beş bölü beş dediğim zaman demek çocuklar benim her bir bölmem bir Newton'a denk geliyormuş. Peki benim göstergem nerede durmuş çocuklar? Oyuncak asıldıktan sonra bir, iki ve üç değil mi? Şöyle üçüncü bölmenin üzerinde durduğunu görüyorum. O zaman ne diyorum? üç çarpı bir dediğim zaman ne olmuş oluyor? üç Newton olmuş oluyor çocuklar. Evet. Hemen devam ediyoruz yandakiyle çocuklar. Şimdi bakın burada bu demek ki benim bu dinamometrem nedir? En fazla otuz Newton ölçüyormuş. Hemen geldik. Bakalım kaç bölüme ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki on bölmeye ayrıldığına göre ne diyorum? otuz bölü on diyorum çocuklar. Burada ne olmuş oldu? üç Newton. Demek ki her bir bölme üç Newton'a denk geliyormuş. O zaman benim göstergem nerede durmuş? Oyuncak asıldıktan sonra şurada durmuş. bir, iki, üç, dört, beş değil mi çocuklar? O zaman göstergem nerede? beş, beşinci bölmenin üzerinde durduğundan dolayı beş çarpı üç dediğim zaman çocuklar ne olmuş oluyor? on beş Newton olmuş olur diyorum. Tamam mı? Evet. Hemen geçiyoruz çocuklar. Devam ediyoruz. Bir sonraki sayfamızla devam ediyoruz dersimize. Şimdi burada ise çocuklar yine sayfayı şöyle biraz daha büyütmek istiyorum sizin için daha kolay olması açısından diyorum. Evet, hemen pardon çok özür. Şunu şöyle yapalım.
Evet, geçtik çocuklar. Şimdi dinamometrenin ölçüm aralığını hesaplama. Çocuklar bir de bu şekilde dinamometre, yani sorularda çıkarken nedir? Bu şekildeki dinamometrelerde ne yapılabilir? Karşımıza çıkabilir. Yani diyelim ki bir oyuncak asıldığı zaman veya bir yük asıldığı zaman göstergeler burada değil de, yani göstergeler burada değil de şöyle nedir? Bölmelerin çıktığını görebiliyorum. Peki çocuklar bu şekildeki dinamometrelerde nasıl yapıyoruz? Diyelim ki bu tarz çocuklar bu tarz dinamometrelerde şunu yapmamız gerekiyor öncelikli olarak. Bir, eğer bir yük asıldığı zaman çocuklar öncelikle kaç bölmeye ayır, kaç bölme çıkmış? bir, iki, üç ve dört bölme çıkmış değil mi? Ben her bir bölmenin kaç Newton'a denk geldiğini bulmam gerekiyor. Yük asıldıktan sonra kaç tane bölme gelmiş? dört tane, dört birim çıkmış değil mi çocuklar? Bakın dört birim çıkmış. Peki benim yüküm ne kadar? sekiz. O zaman ne diyorum? sekiz bölü dört dediğim zaman çocuklar nedir? iki Newton ne yapıyorum? Buluyorum. Bu bulduğum iki Newton nedir çocuklar? Her bir bölmeye denk gelen nedir? Ee, ağırlıktır, kuvvettir diyorum bakın. Demek ki her bir bölme iki Newton'u ne yapıyor? Ölçmüş oluyor diyorum. Peki o zaman ben aynı özdeş olan bu dinamometreye ne yapıyorum? Getiriyorum. Bir tane oyuncak astığım zaman nedir? Bunun ağırlığını, yani bunun kuvvetini ne yapmış oluyorum? Bulabilirim çocuklar. Yani ağırlığını bulmuş olabilirim. O zaman şurası bir, iki, üç Newton, yani üç birim olduğuna göre çocuklar bakın oyuncak asıldıktan sonra üç birim geliyor. Bu her bir bölme ne kadar denk geliyordu çocuklar? iki, iki Newton'a denk geliyordu. üç çarpı iki dediğim zaman demek ki benim oyuncak ayım ne kadarmış? altı Newton'muş diyorum ağırlığı. Bakın bakalım neymiş o zaman? Her bir bölme iki Newton'luk bir kuvvet ölçer. Oyuncağın asılı olduğu dinamometre kaç bölme uzamıştır diyor. Hemen zaten cevapladık nedir? bir, iki, üç dedik. Burada ne diyor? Oyuncağın dinamometre uyguladığı kuvvet kaç Newton'dur? O da çocuklar nedir? üç çarpı ikiden ne yaptık? Zaten altı Newton olduğunu bulmuş olduk çocuklar. Tamam mı? Evet, hemen ne yapıyoruz? Şurada şu etkinlikle yolumuza devam ediyoruz. Bakın şu etkinlikle hemen yolumuza devam ediyoruz. Burada ise bakın yine e, farklı dinamometreler var ve farklı oyuncaklar var. Burada hemen ne yapalım? Onlara bir bakalım isterseniz. Şimdi çocuklar burada öncelikle yapmam gereken şey neydi? Yapmam gereken ben şuradaki dinamometrenin her bir bölmeye gelen kuvvetin bulmam gerekiyor değil mi? Bakın altı Newton'luk bir yük asılınca iki birim çıkmış. O zaman ne diyorum? altı bölü iki dediğim zaman üç Newton çıkmış oluyor. Demek ki her bir bölmeye gelen kuvvetimin değeri neymiş? üç Newton'muş. Peki ben oyuncak ayı açtıktan sonra, ya ayı diyorum pardon, köpeği astıktan sonra ne kaç birim gelmiş? bir, iki, üç birim çıkmış değil mi çocuklar? O zaman her bir bölme üç olduğuna göre, pardon her bir bölme, evet her bir bölme üç olduğuna göre benim oyuncak ayımın e, ağırlığını uygulamış olduğu kuvvet ne kadar oluyor? dokuz Newton olur diyorum. Hemen yan tarafa geliyorum. Bakın bu kez de ne olmuş? Yine on Newton'luk bir Yük asılmış çocuklar. Peki kaç birim çıkmış? bir, iki, üç, dört, beş değil mi? beş birim çıkmış. Bakın beş birim çıkmış. O zaman ne diyorum? on bölü beş dediğim zaman demek ki her bir bölme çocuklar, her bir bölme neye denk gelmiş oluyor? iki Newton'a denk gelmiş oluyor. Peki o buradaki gemi asıldıktan sonra oyuncak geminin ne kadar bir kuvvet uygul-, ne kadarlık bir kuvvet uygulanmış oluyor? Ona bir bakalım. iki birim çıkmış çocuklar. O zaman ne diyorum? iki çarpı iki dediğim zaman sonucuma ne olmuş oluyorum? Çıkmış oluyorum. Yani dört Newton oluyor çocuklar. Demek ki o oyuncak e, gemimin A, uyguladığı kuvvet dört Newton'dur diyorum. Hemen yandakine geliyoruz. Yandakine bakıyoruz çocuklar. Burada bakın bu kez de. Şimdi burada ne var? on Newton'luk bir yük var. Kaç birim olmuş? bir, iki birim. O zaman demek ki her birime düşen ne kadardır? on bölü iki dediğim zaman beş Newton olmuş oluyor. Demek ki her bir bölmeye gelen şey nedir? beş Newton'dur. Peki şimdi burada hemen bir oyuncak bebeğimiz var. Bakın oyuncak bebeğimiz var. Hemen görüyorsunuz. Ne kadarlık birim olmuş? bir, iki, üç, dört birim olmuş değil mi çocuklar? Bu dört birimi ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. O zaman ne olmuş oldu burada bakın. Her bir bölme ne kadardı? beşti. beş çarpı dört dediğim zaman çocuklar, beş çarpı dört dediğim zaman ne olmuş oluyor? Cevabım yirmi Newton olmuş olur diyorum. Evet. Devam ediyoruz çocuklar. Şimdi de e, şunu yapalım. Size farklı bir, hemen şöyle bir ekranım gelirse çocuklar ne yapalım? Şöyle bir etkinlik yapalım sizinle birlikte dikkat ederseniz. Aynı cisim farklı dinamometreler ile ölçülüyor. Dinamometredeki, dinamometrelerdeki uzama miktarları şekilde gösterilmiştir. Buna göre sorulan soruları cevaplayınız diyor. Çocuklar şimdi bakalım hangi dinamometrenin yayı en incedir? Çocuklar bir defa burada şuna dikkat ediyoruz. Neye dikkat ediyoruz? Bu cisimler aynı özdeş olduğuna göre benim çocuklar o zaman nedir? Ee, ben bu özdeş cisimleri ölçtüğüm zaman hangi dinamometremdeki birimler daha fazla ise nedir? Onun daha hassas olduğunu görüyorum. Yani yayının nedir? Daha ince olduğunu ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. O zaman diyelim ki mesela bu ben cismi yirmi Newton'luk bir dinamometrede ölçtüğüm zaman bakın iki birim çıktığını görüyorum değil mi? Burada iki birim var. Aynı. Burada nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burada sekiz birim çıktığını görüyorum. Burada bir, iki, üç, dört. Burada da dört birim nedir? Çıktığını görmüş oluyorum. Dolayısıyla o zaman ne olmuş oluyor? Dinamometre nedir? İkinci dinamometrenin yayı nedir? Daha incedir diyebilirim. Peki hangi dinamometrenin yayı en kalındır? Çocuklar kalın oldukları zaman ne oluyorlardı? Daha hassas ölçüm ne yapabiliyorum? Yapamıyorum. O zaman ne olmuş oluyor? Burası olmuş oluyor. O zaman cevabım nedir diyorum? Birinci dinamometredir diyorum. Peki hangi dinamometre ile daha hassas bir ölçüm yapılır? Elbette ki çocuklar nedir? İkinci dinamometre ile daha hassas bir ölçüm yapılabileceğini ne yapmıştık? Söylemiştik zaten. Devam ediyoruz. Diyor ki on dört Newton büyüklüğünde kuvvet uygulayan bir cisim hangi dinamometreleri kullanılamaz hale getirir? Çocuklar bir defa nasıldı? Bu dinamometrenin, yani birinci dinamometre en fazla yirmi Newton'luk nedir? Bir yükü ölçebilir. O zaman burada bir ölçüm yapabilirim. Bunda bir sıkıntı yok.
Bunu ikiye bakıyorum çocuklar. ikide nedir? Bu en fazla on Newton'luk bir nedir? Kuvvet yükü, bir yükü ölçebilir değil mi? Veya uygulanan bir kuvveti ölçebilir. O zaman bu nedir? Bu olmaz çocuklar. Peki üçüncü dinamometre ölçebilir mi? Evet, üçüncü dinamometrede ölçebilir diyorum. Çünkü niye? Ölçebileceği en fazla uygulanan kuvvet çocuklar nedir? on beş Newton'luk bir kuvveti ne yapabilir? Ölçebiliyor. on dördü de rahatlıkla ne yapabilir? Ölçebilir dedikten sonra cevabımız ne olmuş oluyor? Sadece ikinci dinamometre olmuş oluyor çocuklar, tamam mı? Evet. Şimdi ne yapalım? Şöyle devam edelim çocuklar. Artık son etkinliğimizle dersimizi ne yapıyoruz? Yavaş yavaş bitiriyoruz. Şimdi buraya dikkat diyoruz çocuklar. Burası önemli. Çünkü bu tarz sorular çıkıyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Diyoruz ki evet. Şimdi Derya çantasını önce boş olarak en fazla yirmi Newton ölçebilen dinamometre ile ölçüyor. Bakın ölçmüş çocuklar. Daha sonra çantasının içine iki adet özdeş ders kitabı koyuyor ve dinamometre ile tekrar ölçüyor. Buna göre sorulan soruları cevaplayınız diyor. Hemen cevaplayalım çocuklar. Diyor ki A. Çantaya koyulan kitapların uyguladığı kuvvet kaç Newton'dur? Ona bir bakalım çocuklar. Şimdi öncelikle bir çantamızın birinci durumunda çocuklar, çocuklar nedir? Çantamızın bir ağırlığını bulalım. Bir defa burası nedir? En fazla yirmi Newton'luk nedir? Bir uygulanan bir kuvveti ölçebiliyor değil mi? Peki kaç bölmeye ayrılmış? on bölmeye nedir? Ayrıldığını görüyorum ben. O zaman yirmi bölü on dediğimiz zaman demek ki her bir bölmeye iki Newton geldiğini ne yapıyorum? Görüyorum. Peki göstergem kaçta? bir, iki. O zaman iki çarpı iki dediğim zaman ne olmuş oluyor? dört Newton. Demek ki benim çantamın ağırlığı nedir çocuklar? dört Newton'dur diyorum. Peki hemen buraya çocuklar bakın. Bu kez ne oldu? İçerisine iki tane kitap koyduktan sonra tekrar bir ölçüm yapıyorum. Zaten her bir bölme iki Newton'a denk geliyordu. Şimdi kaçıncı göstergem kaçın üzerinde? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi değil mi? yedinin üzerinde. O zaman yedi çarpı iki dediğim zaman çocuklar ne olmuş oluyor? on dört Newton oluyor. Demek ki çanta ile birlikte kitaplarımızın ağırlığına kadar on dört Newton geliyormuş. E zaten ben çantamın ağırlığını biliyorum. on dört eksi dört dediğim zaman ne olmuş oluyor? Kitaplarımın iki kitabın ağırlığı on Newton. Demek ki o zaman iki kitap on Newtonsa değil mi? İki kitap on Newtonsa bir kitap ne olmuş olur çocuklar? Sadece bir kitap beş Newton olmuş olur. O zaman ne yapabilirim? Diyorum ki evet, çantaya koyulan kitapların uyguladığı kuvvet kaç Newton? on Newton olduğunu ne yaptık söyledik. Peki bir kitabın uyguladığı kuvvet kaç Newton olur? O da zaten beş Newton olur diye hesaplamıştık değil mi? Hemen şuna bakıyoruz. Çantaya aynı kitaptan en fazla kaç tane daha koyarsa dinamometre bakın bozulmadan ölçüm yapabilir. Çocuklar bunun bozulmadan ölçüm yapabilmesi için ne olması lazım? En nedir? yirmi Newton'dan az olması gerekiyor. Şimdi diyelim ki iki tane kitap koyduğumuz zaman toplam ağırlığımız ne kadar oldu çantayla birlikte? on, on dört Newton oldu değil mi? Ben peki çocuklar bir tane daha kitap koyarsam toplam Şeyim ne kadar olmuş olur? Uygulanan kuvvet beş Newton daha koyduğum zaman, yani bir kitap daha koyduğum zaman o zaman ne olmuş oluyor? on dokuz Newton oluyor değil mi? Rahatlıkla ölçebilirim. Demek ki benim sadece en fazla nedir? Aynı kitaptan bir tane daha ne yapabilirim? Koyabilirim diyorum çocuklar. Çünkü iki tane kitap koyduğum zaman ne olacaktır? Dinamometrenin yayı bozulacağından dolayı ölçüm yapamayız diyoruz. Evet çocuklar, e, dersimiz artık burada ne yaptık? Bitirdik çocuklar. E, kuvvetin ölçülmesi konusunu ne yaptık? Burada bitirmiş olduk. E, bir sonraki konuda yani sürtünme kuvvetinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.